Kanada'nın Uber kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kanalın bu videosunda sizlere nasıl Uber hesabı açılacağını göstereceğim ve Uber hesabı açmak için gereken bütün belgeleri açıklayacağım. Bu kanalı açmamdaki en büyük amaç zaten Kanada'da ekstra yani yan kazanç nasıl elde edebilirsiniz? Mevcut yaptığınız işlerin dışında nasıl para kazanabilirsiniz bunları anlatmak. Uber ya da yemek dağıtımına ilişkin YouTube'da birçok video bulunuyor. Bunları ben de araştırdım. Ancak bu videoların içeriğinde genellikle şu şekilde denilerek geçiliyor. 4 saatte bu kadar kazandım. 8 saatlik Uber yaptım. İşte başıma gelen bunlar. Şöyle şöyle yapmalısınız. Şu kadar şu kadar. Ancak hiçbir şekilde nasıl kazanıldığını, kazancın nasıl arttırılabileceğini göstereni, başından sonuna kadar anlatanı görmedim. Ben de bu işin en başından yani Uber hesabı oluşturulma aşamasından başlayarak size yemek dağıtımından paranın nasıl kazanıldığını anlatmaya devam edeceğim. Yemek dağıtma ya da yolcu taşıma uygulamaları Kanada'da var demiştik. Bence bunlar 3 büyükler olarak Kanada'da sıralanabilir. Birincisi Uber. Uber'in hem yemek dağıtması hem de taksi yani yolcu taşıma işlemi var. Lyft var. Lyft'te sadece yolcu taşınabiliyor. Bunun dışında yemek dağıtma uygulamalarından devam edersek DoorDash var ve sonrasında da Skip the Dishes. Tabii ki öncelikle Uber'in sitesinde ya da Uber'in uygulaması üzerinden bir profil oluşturulması gerekiyor ve bu profil açılabilmesi için de sizden iki türde bilgi istiyorlar. Bir, sizin kimliğinize dair bilgi ve belgeleri talep ediyor Uber. Aynı zamanda da arabanın belge ve bilgilerini talep ediyor. Kanada'da Uber Eats ya da yemek dağıtımı yapabilmek için 20 yıl eski model bir araba bile kabul edilebiliyor. Yani 2022 yılında yemek dağıtımına başlamak istiyorsanız aracınızın en eski 2002 model olması gerekiyor. Uber Taksi'yi de bana özelden birkaç kişi sormuştu. Dolayısıyla araca dair Uber Taksi yapabilmek için birkaç detay daha vereyim. Araç eğer 10 sene kadar eski olursa Toronto bölgesinin her yerinde Uber taksi yapabilirsiniz. Yolcu taşıma talepleri alabilirsiniz. Ancak aracınız 7 yaşına kadar eski ise birçok şehirde daha Uber'den yolcu alabilirsiniz. Yani Mississauga, Oakville, Brampton ve Toronto'dan yolcu almak istiyorsanız aracınızın en eski 2015 model olması gerekiyor. Bu şehirler dışında ben Toronto'nun diğer şehirlerinde talep alsam, yolcu taşısam yeter diyorsanız aracınız da en eski 2012 model olabilir. Ayrıca Uber taksi yapabilmek için iki ayrı sertifikaya daha ihtiyacınız olacak. Bir tanesi PTC sertifikası. PTC sertifikası elde etmezseniz yine belirttiğim şehirlerden yolcu talebi alamazsınız. Aynı zamanda bir de güvenlik sertifikası gerekiyor. SSC deniyor bu sertifikaya ve aracınızın bir mekanik tarafından incelenmesi ve bir muayene edilmesi olarak düşünebilirsiniz. Ve bunun sonucunda Uber'in anlaşmalı olduğu mekaniklerden bir sertifika alıyorsunuz ve bu sertifikayı 36 gün içinde sisteme yüklemeniz gerekiyor. Uber Eats yapabilmek için ise herhangi bir sertifikaya ihtiyaç bulunmuyor.
Ben şahsen Uber taksi yapılmasına pek sıcak bakmıyorum. Yerine yemek dağıtmayı daha güvenli ve daha kolay buluyorum açıkçası. Hem de daha temiz ve bence kazancı da yeterince taksiye göre uygun diye düşünüyorum. Arabanız yoksa tabii ki bisiklet ile de Uber yapabilirsiniz. Bunun için de ayrı bir link mevcut Uber'in sitesinde. O linki tıklayarak bisikletinize dair muhtemelen bilgileri yüklemeniz istenecek. Oradan ilerleyebilirsiniz. Ben bisikletle Uber yapmaya da pek sıcak bakmıyorum açıkçası. Hatta yürüyerek yapanları bile duydum. Ancak bence arabasız sadece Toronto'da, downtown'da yemek dağıtımı belki avantajlı olabilir. Onun haricinde arabayla yapmanın bence birçok avantajı var. Şimdi ehliyet ile ilgili detayları inceleyelim. Kanada'da G1, G2 ve G olmak üzere 3 tipte ehliyet var bildiğiniz gibi. Ancak G1 pek bir şey ifade etmiyor. Taksi yani yolcu taşımacılığı yapmak için ise G ehliyete sahip olacağım. Sırada çalışma uygunluğunun kanıtı var. Bunu kanıtlayabilmek için Kanada vatandaşı ya da PR sahibi değilseniz çalışma izni belgenizi yükleyebilirsiniz. Yarı zamanlı çalışma belgesi de kabul edilmekte. Orijinal belgenin sadece renkli bir fotoğrafını çekip sitedeki, uygulamadaki ilgili yere yüklemeniz gerekiyor. Arabanın kayıt belgesini Vehicle Registration diye de geçiyor. Aracın sahibi siz olmayabilirsiniz ama bu belgeyi yüklediğiniz araç ile Uber yapacağınızı belirtmiş oluyorsunuz. Yemek dağıtımı ya da yolcu taşıyacağınızı Uber'e bildirmiş oluyorsunuz. Dördüncü gereken belge ise arabanın sigortası. Sigorta kağıdında isminizin yazılı olduğu sayfanın resmini çekip yüklediğinizden emin olun. Yani aracın ikinci ya da üçüncü sürücüsü olabilirsiniz. Araca sahip olmayabilirsiniz. Sadece sürücü olarak firmaya, sigorta firmasına bildirildiyseniz yine o sayfanın, o belgenin yüklenmesi yeterli oluyor. Beşinci istenen belge ise background screening yani sabıka kaydı. Aslında burada bir belge istenmiyor ancak tüm belgelerinizi yükledikten sonra Uber tarafından size yaklaşık bir gün kadar sonra Customer Services Return Kanada gibi bir siteden bir mail ulaşacak ve bu mail Uber'e kayıt yaptığınız e-mail'e geliyor. Bu maili aldığınız zaman kimlik bilgilerinizle ilgili formu, mailin ekinde gelen formu doldurmanız gerekiyor. Bu formu dolduruyorsunuz. Burada size sorulanlar genellikle kimliğinize dair bilgiler, nerede yaşadınız, kaç sene nerede kaldınız, hangi ülkelere girdiniz, çıktınız, işte kredi kartınız var mıydı, şu bu gibi muhtemelen geçmiş kaydınızı izleyen bir sistem. Ve bunun sonucunda yaklaşık 3-5 gün içinde çıkıyor. Uber'e iletiliyor. Bu işlemler sonucunda artık Uber hesabınız hazır hale geliyor. Uber uygulamasını açtığınızda telefonunuzda Go seçeneğine bastığınızda artık telefonunuza tekliflerin geldiğini göreceksiniz.
Eğer yemek seçeneği seçerseniz sadece yemek dağıtımı, yemek dağıtımına ilişkin sadece teklifler gelecek. Hepsini seçerseniz arada yolcu talepleri de gelebilir. Sadece yolcu, sadece yemek dağıtımı gibi aralarında geçişmeler yapabiliyorsunuz. Tabii ki hesap açtıktan sonra Uber'in size göndereceği talepleri ve teklifleri telefon uygulaması üzerinden alacaksınız. Bunun için de yüksek hızlı bir internete sahip telefon hattınız olursa iyi olur. Uber'in size kazandığınız parayı gönderebilmesi için de Kanada'da bir banka hesabınız olmalı. Çünkü bir hafta boyunca çalışıyorsunuz ve takip eden pazartesi, salı günü Uber size ödemeyi yapıyor. Banka hesabınızda o haftalık çalışma tutarınızı görebiliyorsunuz. Bir de yanınızda yemek taşıma çantası olursa bu da size avantaj sağlayacak. Her şeyden önce tabii ki bir Uber profili, bir Uber hesabı açmak geliyor.
Profilinizde bahsettiğim her bir belgenin yüklenmesi gereken ilgili alanı olacaktır. Bunlar ehliyet, çalışabilirlik uygunluğu ve aracın sigortası olacak. Bunların bütün belgelerini ilgili yerlere resmini çekerek yüklemeniz gerek.
Açıklama kısmında size bir link vereceğim. Bu benim referans linkim olacak. Eğer bu linke tıklayarak hesap açarsanız hesabınız açıldığında karşınıza 600 dolarlık bir kampanya gelecek. Bu Uber'in sunduğu bir başlangıç kampanyası ancak belli referans linkiyle üye olanlara sadece ulaşıyor. Hesabı açtığınızda 600 dolarlık kampanyayla başlamak size büyük bir avantaj sağlayacaktır. Kampanyanın içeriği ise çok basit. 90 gün içinde sadece 30 tane yemek teslimatı yapmanız gerekiyor. 30 tane yemek teslimatı yaparsanız garanti olarak 600 dolar kazanacaksınız. Diyelim ki yemek dağıtımını 30 tane teslimatı gerçekleştirdiniz ve ilk başlarda tecrübesiz olduğunuz için 300 dolar kazandınız. Ama Uber sizi bunu 300 dolar daha vererek 600 dolara tamamlayacaktır. Tekrar özetlemem gerekirse Uber yemek dağıtımını herkes yapabilir. Bence en güzel ve rahatça öğrenciler yapabilir. Yani yarı zamanlı çalışma izni var öğrencilerde ve 20 saat derslerin yoğunluğuna göre, okul programına göre rahatlıkla Uber çalışma zamanınızı kendiniz planlayabilirsiniz. Ya da ikinci bir iş olarak da rahatlıkla işinizden kalan zamanı yemek dağıtımına ayırarak ek kazanç sağlayabilirsiniz. Bunun için öncelikle bir araba almaya ihtiyacınız olacak. Ve tabii ki araba almak için de G2 ehliyetiniz olmalı. G1 ehliyet ile hiçbir bayi size ne 0 kilometre ne de ikinci el araç vermeyecektir, satmayacaktır. Bir an önce ehliyetinizi G2 alın. Mümkünse G ehliyeti de tabii bir an önce alın. Araba Kanada'da bir ihtiyaç. Yani bu yüzden arabayı hiç düşünmeden alın ve yemek dağıtımı yapabilmek için bahsettiğim gibi 20 yaşına kadar eski araba alabilirsiniz. Eğer ikinci elde sorun çıkarmayacağına garanti aldığınız bir bayiden araba alırsanız bunu 7000 dolara, 8000 dolara bile belki bulabilirsiniz.
Ve 3-4 ay içinde ben size garanti ediyorum ki bu 7-8 bin doları çıkarırsınız. Çünkü bundan sonraki videolarda birçok ipucuna değineceğim ve saatte kesinlikle 23-24 dolardan aşağıya düşmeyeceksiniz. Sonraki videoda ise DoorDash'ten bahsedeceğim. Uber'in belki de Kanada'daki en büyük rakiplerinden bir tanesi ve belki de birçok kişinin hoşuna gidecektir. DoorDash profil oluştururken bir çalışma izni belgesinin yüklenmesini istemiyor. Yani elinizde henüz çalışma izniniz yoksa dahi DoorDash uygulamasını yükleyerek bir profil oluşturarak çalışmaya başlayabilirsiniz. Yemek dağıtımı yapmaya başlayabilirsiniz. Herkese yemek dağıtımı ile ilgili bol kazanç diliyorum. Uber yaparken, yemek dağıtımı yaparken belki zengin olmazsınız ama kesinlikle istediğiniz kadar sürede çalışırsınız. İstediğiniz zaman çalışırsınız ve ekstra kazanç sağlarsınız. Görüşmek üzere. Kanada'nın Uber kanalını takipte kalmaya devam edin. Hoşçakalın.